Dün Sivas'la ilgili bir önerge verildi ve bu mesele çok önemli bir mesele. Sivas önergesini İYİ Parti'de iktidarın oylarıyla reddetti. Altı çiziyorum. İYİ Parti'de red oyu kullandı. Şimdi Allah aşkına bu İYİ Parti'nin neresi iyi? Bu DEVA'nın neresi güvenilir? Bu Saadet'in gerici yapısı nasıl olacak da Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu ihanet döneminde iyi hançerleyenlerden biri olur? Hiç mi utanma yok? Ve küçük eniştenin adının bile geçemeyeceği Davutoğlu'nun bir süreçte minnet bildireceğine kibir, şımarıklık, kendini beğenmişlik devam ediyor. Sivas meselesinde hayır soruşturmaya gerek yok, araştırmaya gerek yok diyenler acaba bugün katledilen insanların ailelerine, evlatlarına, dostlarına, çevrelerine şöyle bir bakabilecekler mi?